Sizlerle paylaşmak istediğim ilk detay buydu. İkinci bir konuda arkadaşlar bu Suriye meselesi, Suriye-Kayseri meselesi bağlantılı biliyorsunuz. Kayseri ve Suriye'nin kuzeyinde yaşanan provokasyonları değerlendiren Sözcü Gazetesi yazarı Soner Yalçın, emperyalizm oyunu uyarısında bulunuyor. Bakın Sözcü Gazetesi'nde yazan, Sözcü Gazetesi'nin yazarlarından Soner Yalçın, Türkiye'ye yönelik oynanan oyuna karşı uyarıda bulunuyor. Kafa karışıklığının temel sebeplerinden biri hafızasızlık diyor, unutmak diyor ve Türk ordusu niçin Suriye kuzeyinde sorusunun cevabını hatırlatıyor. 2011 yılında Suriye'de başlayan iç savaşın El Bab'ı etkilediğini, şehirde çok sayıda isyancı grubun olduğunu belirterek 2013 yılının Kasım ayında DAEŞ terör örgütünün bu kenti tamamen kontrol altına aldığını, o tarihten itibaren Türkiye'nin güney sınırlarında sadece Amerika'nın Suriye Demokratik Güçler diye adlandırdığı terör örgütü PKK değil, aynı zamanda DAEŞ'in de olduğunu yazdı. 2016 Mayıs'ının başına kadar Kilis'e, Gaziantep'e 70'ten fazla roket ve bilinmeyen sayıda havan saldırısı düştü. Yaz aylarında bölgeye düşen toplam roket sayısı 95 olarak belirtildi. O yıl İstanbul Sultanahmet ve Havalimanı'nda, Bursa Ulu Cami ve Gaziantep'te IŞİD, Ankara'da 2 PKK saldırısı, Elazığ gibi yerlerdeki saldırılar sonucu toplamda 144 vatandaşımız hayatını kaybetti. Türkiye terörle teslim, Türkiye teröre teslim, terörle teslim alınmak isteniyordu ki PKK'nın hendek ayaklanmasını hatırlatırım ki 15 Temmuz FETÖ darbesini de hatırlatırım. Türkiye'nin tüm bu saldırılar sonucu yıkılmadığını, 24 Ağustos 2016'da Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesinden kaynaklanan haklarını kullanacağını açıklayarak Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattığını söyleyen Yalçın, Türkiye'nin sadece DAEŞ'te değil, sınırında terör koridoru açma gayretindeki PKK'yı da etkisiz hale getirmesi başta ABD, NATO olmak üzere müttefiklerini kızdırdı. ABD ve NATO'nun planını da açıklayan Yalçın, Türkiye IŞİD'le savaşacak ve kurtarılan topraklara PKK yerleştirilecekti. Yalçın, DAEŞ'te PKK'nın yenilmesinin ardından sözde müttefiklerimizin Türkiye'ye psikolojik harp uyguladığını yazdı. Tüm yaşananları sıralamasının ardından Türkiye'deki bazı kesimlerin Amerika, NATO'nun bize neden düşman olduğunu kavrayamadığını söyleyen Soner Yalçın, maalesef siyaseti kişiler, liderler üzerinden seviyorum, sevmiyorum duygusallığı ile değerlendiriyoruz. Bunlara göre İktidar ne yaparsa yapsın, yaptığı mutlaka kötü ve muhalefet ne yaparsa yapsın doğru. Siyaseti bu kaba ayrımdan çıkaramazsak emperyalizmin oyununa geliriz, stratejisiz siyaset olmaz diyor Soner Yalçın Sözcü gazetesindeki yazısında ve ilave ediyor. Türkiye'nin DAEŞ ve PKK gibi kukla devletlere karşı direnç göstermesinin, bugün de Beşar Esad'la görüşmeler yapmak istemesinin doğru bir politik olduğunun altını çiziyor. Bu konuda eleştiri yapanlara, Atlantikçi cephenin oyununa, kumpasına gelenlere şöyle sesleniyor. Vay dün şunu yaptın diye sonuçsuz politikalara, demagojiye gerek yok diyor arkadaşlar. Abdurrahman Dilipak bugün enteresan bir yazı yazdı. Twitter hesabında. Şöyle bir şey arkadaşlar, sizinle de paylaşayım, yorumu size bırakayım. Din, kehanet, mitoloji, astronomi, astroloji. Bu metinleri kim yazıyor? Tek örnek bu değil. Daha önce de oldu bu mesajlar. Mesela önümüzdeki NATO zirvesi 9-11 Temmuz tarihleri arasında. 9-11'i kimileri meleklerin sayısı, kimi şeytanın ve cinin sayısı olduğunu söylüyor. Batı'nın kızıl derilileri yöneten, kara derilileri köleleştiren, sarı ırkı sömüren, dünyaya iki dünya savaşı ve bir soğuk savaş armağan eden, terörü ve darbeleri örgütleyen derin aklını şeytan yönetir. Ezoterik hesaplar genelde bu şeytani aklın ürünü. 2024 eksi 1949 eşittir NATO 1949 Nisan ayında kurulduğuna göre oradan 4 ay 2024'ün 7. ayındayız. 1949 ve 2024'e ait toplam 11 ay var. Buna göre henüz 74 yıl bitmedi. Yani 75. yıl değil, 74. yıl. Bu da 7 artı 4 11 ediyor. Ayın 9'unda başlıyorlar. Muhtemelen onlar böyle bir hesap yapmışlardır. Bunlar din, kehanet, astronomi, astroloji ve mitolojiyi birlikte kullanıyorlar. Sayılar, isimler, semboller hepsi buna göre. Europe yani Avrupa, Paris, Atina, Meşale vesaire. Eski Mısır ve Babil'de böyleydi. Dünya bildiğiniz gibi sokaktaki insanlara Simpson'larda gizli işaretleri ya da The Economist'in kapağını yorumlamak kalıyor. O mantığı anlamak açısından bu örnek üzerinden bir şeylerin altını çizmek istedim diyor arkadaşlar. Bunu neye istinaden söylüyor? Aydınlanma Platformu diye bir Twitter hesabı şöyle bir şey yazmış. Erdoğan'ın bir konuşmasını paylaşarak. Bu arada Erdoğan arkasında Hakan Fidan, diğer tarafında da İbrahim Kalın var. Böyle bir görüntü var. 666 sayısı yıllardır şeytanı temsil etmesiyle bilinir. Kitab-ı Mukaddes bölümünde 666'dan canavara ait sayı bahsedilir.
Bu konu bilgelik gerektirir. Anlayabilen canavara ait sayıyı hesaplasın. Çünkü bu sayı insanı simgeler. Sayısı 666'dır. Vahiy diyor ve Erdoğan 666 diye de etiket koymuş, imalarda bulunmuş. Evet. Yorumu size bırakıyorum. Ben yorum katmayacağım dedim değerli dostlar. Velhasılı kelam. Bu arada arkadaşlar çok enteresan notlar paylaşıyor Bilgiseli diye bir Twitter hesabı gene. Bir röportajda Jackie Chan'e bir soru sorulmuş. Jackie Chan, hayatından memnun musun demişler. O da şöyle cevap vermiş. Bir keresinde çok bilgece bir söz duymuştum. Şikayet ettiğin zor iş, işsiz birinin hayalidir. Sabrını sınayan yaramaz çocuk, çocuksuz birinin rüyasıdır. Çok sıkışık olduğunu düşündüğünüz küçük ev, evsiz birinin hayalidir. Size yetersiz gelen mütevazı birikimler, borç içinde boğulanların hayalidir. Zorlu olduğunu düşündüğünüz sıradan sağlık sorunları, ölümcül bir hastalıkla mücadele eden birinin hayalidir. Sahip olduğunuz huzur, keyif aldığınız rahat uyku, kolayca erişebileceğiniz yemek. Bunlar savaşta zarar görmüş bölgelerde yaşayan insanların hayalleri. Sahip olduğumuz her şeye değer vermeliyiz. Ne de olsa yarının ne getireceğini kimse bilemez. Eğer bu saydıklarımın yarısına bile sahipseniz, dünyadaki çoğu insanın hayallerini yaşıyorsunuz demektir demiş. Muhteşem bir cevap. Muhteşem bir cevap gerçekten. Yani Jackie Chan hayatından memnun musun sorusuna verdiği cevapla bence gerçekten etkileyici bir ders vermiş. Değerli arkadaşlar, az önce Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı bir açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, özür dilerim, İçişleri Bakanlığı sayfasından açıklamada bir çalışmadan bahsedildi ve şu not düşüldü, çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız tarafından yürütülen çalışmalarda Ayaklanış Türkiye rumuzlu bir sosyal medya hesabından bugün saat 19.20 arası Sultanbeyli'de ayaklanma çıkarmaya başlayacağız şeklinde paylaşım yapıldığı görülmüştür. Yapılan incelemede sosyal medya hesabının yöneticisinin 14 yaşındaki EP olduğu tespit edilmiş. Aynı hesaptan geçici koruma altındaki Suriyelilerin kimlik bilgilerinin paylaşıldığı da anlaşılmıştır. EP'ye İstanbul Çocuk Şube Müdürlüğü tarafından gerekli işlem yapılmış. Ülkemizde karışıklık çıkarmak isteyenleri, provokasyonlara çocukları alet etmek isteyenleri tek tek yakalayıp adalete teslim edeceğiz. Konuyla ilgili soruşturma geniş çaplı sürüyor.
Arkadaşlar 14 yaşında. 14 yaşında bir çocuk isyan çıkaracak, öyle mi? Yani hep söylüyorum, daha önce de ifade ettim. Ya bu insanlar çok acımasız, bu insanlar çok vahşi. Yani aklınıza hayalinize gelmeyecek kadar vahşi insanlar şu an bölgemizi karıştırıyor ve Türkiye üzerinde de ameliyat yapmak için sırada bekliyor. Murat çocuk ama ona birisi yaptırıyor bunu. Yani çocuk olmayan derin bir akıl, küresel bir akıl. Yani o aklın maşasının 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 maşası bir isim, Türkiye'de bu operasyonları yöneten bir isim 14 yaşındaki çocuğa bunu yaptırıyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Birisi ona bunu yaptırıyor ve Türkiye'de bir ameliyat yapılmak isteniyor. Bakın, sosyal medya uygulaması Telegram'da organize olan ırkçı gruplar, Türkiye'de yaşayan 3 milyon 313 bin 701 Suriyelinin pasaport ve adres bilgisini paylaşarak yeni bir kaos planını devreye sokuyor. Akıllara bir soru işareti. Bu bilgiler sokakları alevlendirmek isteyen provokatörlerin eline nasıl geçti? Devletin içinde hainler cirit atıyor. Düşünebiliyor musunuz? 3 milyon 313 bin Suriyelinin tek tek isim listesi. Hatta bir kısmını yayınlamışlar arkadaşlar. Bak ne diyor listeye bakın. Ardahan'daki Suriyeliler, Antalya'daki Suriyeliler, Balıkesir'deki Suriyeliler, Batman'daki Suriyeliler, Düzce'deki Suriyeliler, Bursa'daki Suriyeliler, Çankırı'daki Suriyeliler diye bir liste yapılmış. Bir TXT dosyası ve kimlik bilgileri arkadaşlar. Ekrana vermiyorum, ekrana vermiyorum kimlik bilgileri. Yani kimlik bilgisi ya, hani o TC kimlik kartınız var ya, onun Suriyelilerde olan kendilerine verilen geçici kimlik kartları vesaire her neyse onların bilgisi var. 3 milyon Suriyelinin bilgisi arkadaşlar. Çok büyük bir oyun oynanıyor bakın. Az önce Soner Yalçın'ın söyledikleri önemli. Burada mevzu ne Erdoğan, ne Erdoğan, ne de başka bir şey arkadaşlar. Yani hükümet değil ya da muhalefet değil. Yani biz burada Özgür Özel'i ya da Recep Tayyip Erdoğan'ı konuşmayalım. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni konuşacağız. Türkiye üzerine bakın çok büyük oyunlar oynandı, oynanmaya devam ediyor. Tam böyle Erdoğan hah dedik ya, hah dedik bizim dediğimiz yere gelmeye başladı. Beşar Esad'la görüş, gönder şu Suriyelilerin bir kısmını, işe yaramaz olanları, yük olanları, ülkede sıkıntı olanları dedik. Tam bu konuda adım atacaklar. Pat, ortalık karışıyor. Anlatabiliyor muyum? İstemezler tabii. Yani Türkiye'de en kötü ihtimalde 3 milyon Suriyeli'yi geri göndereceğiz. 3 milyon Suriyelinin Suriye'ye geri gitmesi demek Amerika'nın ve İsrail'in PKK'ları yerleştiği yerlerde, DAEŞ'ları, IŞİD'leri yerleştirdiği yerlerden sürülmesi demek. Çünkü ev sahipleri gelecek, asıl sahipleri gelecek.
Bunu ister mi adamlar? Adamlar çünkü orada bir koridor kurmuşlar. Yarın bir gün Büyük İsrail'in ilan edileceği takvime göre bir hat çizmişler. Bu hattın bozulmasına müsaade eder mi? Etmezler tabii. Ya oyun çok büyük arkadaşlar. Oyun yani tahayyül sınırlarını aşacak derecede karmaşık. Bir satranç oynanıyor ama bu satrancın oyuncusu iki kişi değil. İki kişinin yanında çok kişi var. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ya biraz karmaşık, can sıkıcı. Bizim uzun zamandır söylemek istediğimiz Türkiye'de bir iç savaş operasyonu, bir iç savaş senaryosu. Bunlar uydurma şeyler değil arkadaşlar. Bunlar hep öyle laf ola beri gele konuştuğumuz şeyler değil. Evet, ben bu konuda hükümete hani tabir yerindeyse, ifade doğruysa hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar insanı Türkiye'ye doldurmaları Türk ekonomisini de, Türk kültürünü de, Türk milli güvenliğini de tehlikeye attı. Ya biz bu coğrafyada yani evet misafire kapımız açık, ensar muhacir nedir biliriz, anlarız ama bunlar ensar muhacir kavramının içini de boşalttılar bu hareketleriyle, geleni geçeni almakla. Ya bakın Allah dara düşürmesin, dara düşeni kapıyı açarsınız, gelirsiniz, bir köşede misafir edersiniz. Bakın misafir. Ama biz misafir etmedik, geldik. Ya biz kendi haklarımızı onlara verdik. Düşünsenize hastaneye gidiyorsunuz, Suriyeliler sizden önce hastanede tedavi oluyor. Sıra yok, bir şey yok. Biz sıra alamıyoruz. Ne olacak şimdi? Yani anlatmak istediğim burada hükümetin çok ciddi hataları oldu. Yoksa mesele Suriyeliler değil. Mesele gelenler değil. Biz misafirperver bir milletiz. Bir merhametli bir milletiz. Mesele onlar değil. Mesele hükümetin yanlış politikaları. Bu politikaların neticesinde bu millet öfkeli. Bu millet kızmış vaziyette. İşte o yüzden orada hep diyorum ya, 1000 tane adama biner dolar verirseniz ortalığı karıştırabilirsiniz. Zor değil. O 1000 adam peşine 100.000 kişiyi takar. Niye? Zaten millet öfkeli. Galeyana gelmeye hazır. Gelmeyin işte, o yüzden diyorum. O 1000 adam satılmış, 1000 dolara satılmış o 1000 adam bütün bir milletin kaderini yakar. Sizin kaderinizi yakar. Siz zannedersiniz ki demokratik tepki gösteriyorum, hakkımı arıyorum dersiniz. Ama ne hak araması? Aslında küresel ele hizmet edersiniz. Bak o küresel el 14 yaşındaki çocuğu nasıl kullanıyor? Maşa olarak. 14 yaşındaki çocuğa Sultanbeyli'de isyan çıkartıyor. Düşünebiliyor musunuz? 14 yaşındaki çocuk üzerinden Suriyelilerin kimlik bilgisini dağıtıyor. Bu ne amaçla dağıtılıyor? Plan ne? Çok basit. Çok basit. Suriyelileri de sokağa dökecekler. Karşılarındaki Türkleri de sokağa dökecekler. Ortalık yangın yerine dönecek. Ki Kayseri Türkiye'de en fazla Suriyeliler olan iller listesinde gerilerde olmasına rağmen Kayseri karıştı ki Kayseri insanı da aslında hani parayı sever ama merhametlidir.
Bir de düşünün, en fazla Suriyelilerin olduğu yerler, işte Antep'te, Diyarbakır'da, ki İstanbul'da, buralarda bu karışıklıkların çıkarıldığını, yani önünü almak gerçekten zor. Belli ki bu işi hesaplayanlar, yani Suriyelileri sokağa dökmeyi de hesaplamış. Buna karşılık sokağa çıkacak olan Suriye karşıtı olan grupları da planlamış. Onların ceplerini doldurmuş. İsimleri belli, listeler belli. Burada Türk istihbaratına çok büyük iş düşüyor. Türk istihbaratı uyanık olmak zorunda. Aksi takdirde hiç şüpheniz olmasın. Ya bu adamlar bir gecede ülkeyi yangın yerine çevirir. Hatırlayın Fransa'da olan biten, Macron Avrupa ordusu kuracağız dedi. 2 gün sürmedi. Fransa'da bütün şehirler yandı, yakıldı. Neler neler oldu. Hak mı arıyordu bu insanlar? Yo. Hak mak aradıkları yok. Amerika işte sen misin Avrupa ordusu kurmaya kalkan? Ben sizi koruyamıyor muyum? Ulan dedi. Yaktı, yıktırdı işte Fransa'yı. Sokakları karıştırdı. Neler oldu hatırlayın. Bizim gezi olaylarından 10.000 kat beteri oldu Fransa'da. Ne oldu? Bütün Avrupa şimdi Amerika'ya teslim oldu. Bütün Amerika şimdi Rusya'ya karşı, bütün Avrupa Rusya'ya karşı Amerika ne derse onu yapıyor. Arkadaşlar kabul edelim. Adamların askeri de çok, parası da çok, istihbaratı da çok güçlü. Biz Türk milleti olarak çok güçlü bir milletiz, güçlü bir ordumuz var ama çok paramız yok. Ne çok parası ya? Paramız yok ya. Açız aç. Nefesimiz kokuyor tabir yerindeyse. Yani bu şu demek değil, karnımızı doyuruyoruz tamam. Yani kiramızı ödüyoruz, faturalar bu tamam ama bu açızdan kastım şu. Ya Türk milleti çok tehlikeli bir coğrafyada ve biz bu coğrafyada ateş çemberinin ortasında kalmışız. Huzura, barışa açız. Ama bir türlü orada huzur duruyor, orada barış duruyor, elimizi uzatamıyoruz. Buna karşılık fakirlik çekiyoruz, yokluk çekiyoruz. Sıkıntılarımız ortada. Kardeşlerimiz öldürülüyor, gık diyemiyoruz. Atılım yapamıyoruz. Yani bilmem anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Adamların elinde para var. Hem de sınırı yok bu paranın. Adamların elinde ordu var. Bu ordunun da sınırı yok. Bak ne diyorum? 1000 kişiye biner dolar verip istediklerini yaptırabiliyorlar. Ya Türkiye böyle bir şeye kalkışsa ya para kısıtlı bizde, sınırlı. Nereye yapıyorsun? Bakın bir detay vereyim size. Amerikan ordusunun bir yıllık askeri harcaması bütün dünyanın, bakın Çin de dahil, bütün dünyanın askeri harcamasına eşit, biliyor musunuz? Bir yıllık.
Hemen Google'da bir araştırma yapın. Bununla ilgili bir yayınım vardı. Geçmiş videolar arasında bulabilirsiniz. Tek tek iyi ülke ülke saydım. Hangi ülke askeriyesine ne kadar para harcıyor, ne kadar işte ordusuna para harcıyor falan diye böyle ülke ülke yazdım. Sonra da Amerika'yı koydum. Arkadaşlar bütün dünya bir, Amerika bir. Yani Amerikan ordusuna harcanan, bir yılda harcanan paranın aynısı diğer kalan bütün dünya ülkeleri tarafından harcanıyor ordularına. Amerika'nın gücünü görelim diye söylüyorum. Karşımızdaki düşman, ben Amerika'yı övmüyorum bak. Sonra bazıları bana Avrupa sevici, Batı sevici diyor. Ya yürü git. Yürü git. Öyle ahkam kesmekle olmuyor. Cam ekrandan kahramanlık yapmakla olmuyor bu işler. Karşımızdaki düşmanı bilelim. Adamların gücüne bakın. Adamların şu an Akdeniz'deki ordusu, Amerika'nın şu an Akdeniz'e kıyısı olan karada ve denizde olan ordusu bütün Avrupa ve bütün Orta Doğu, Türkiye dahil. Hepsinden kat be kat fazla, biliyor musunuz? Bakın altını çiziyorum. Amerika'nın şu anda Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerdeki o karargahlarında ve Akdeniz'deki o gemilerini vesaire hepsini toplayın. Şu anda sadece Akdeniz'de, sadece Akdeniz'deki orduları şu anda Türkiye dahil, Avrupa dahil, Orta Doğu dahil bütün ülkelerden daha fazla, biliyor musunuz? Karşımızdaki gücü görün diye, anlayın diye söylüyorum bunları. Öyle ahkam kesmekle yürü koçum. Yani ben de kızıyorum Erdoğan'ı bazen. Biliyorsunuz zaten öfkem kabarık. Ama yani Erdoğan dediğimiz insan da aklı var, zekası var. Bir devlet yönetiyor. Yani Muz Cumhuriyeti gibi yönetildiğimiz de oluyor ama mesele milli güvenlik olduğunda Allah'a şükürler olsun bizi yönetenler ülkeyi Muz Cumhuriyeti gibi yönetmiyor. Öyle harada görele girelim savaşalım mı? Olmaz o işler arkadaşlar. Olmaz öyle. İşimiz zor, bakın onu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten bela büyük, musibet büyük, sıkıntı büyük, düşman büyük. Çare var mı? Çare var. Ama bu çareyi biz tek başımıza yapamayız. 2 milyar İslam aleminden bahsediyorum size. 2 milyar, 2 milyar İslam alemi. Bugün 2 milyar İslam alemi yek vücut olsa dünyada dize getiremeyeceği ülke yok. Çünkü Amerikan ordusu, arkadaşlar bakın önemli bir detay veriyorum. Amerikan ordusu dünyanın bütün ülkelerine eşdeğer güce sahip. Dünyanın bütün orduları bir, Amerikan ordusu bir dedik. Amerikan ordusunun ve diğer bütün dünya ülkelerinin bütün enerji kaynağı Orta Doğu. Yani İslam coğrafyası. Bugün İslam coğrafyası kafasını kuma, kıçını da açıkta bırakmasa, kafasını kumdan çıkarsa O bütün dünyaya kafa tutabilecek güçte olan Amerikan ordusu pıs, çünkü enerjisi bitti. Enerji Orta Doğu'da. Para burada. Amerika'nın paraya ihtiyacı oluyor. Ne yapıyor? Gidiyor Suudi Arabistan'a. Ver koçum oradan 300 bin dolar. 300 milyar dolar. Vermem yok. Al abi yani patronsun, mafya raconu bu. Devlet mafyası. Yani neyse yani anlatmak istediğimi anlatabildim umarım.